Sabah güneşi yüzüne vurduğunda annenin sesi kulağında yankılanıyordu. Kızım, sen kiraz çiçeği gibisin, kırılgansın, korunmalısın. Ama sen içinden gülüyordun çünkü o sabah avluda gizlice kılıç sallarken ellerin kanamış ama hiç acı hissetmemiştin bile. Toplum sana kadın ol diyordu ama sen her gece rüyanda savaş alanlarında koşuyor. Özgür hissediyordun kendini. İşte bu hikaye tam da bu tutkuyla başlıyor. Sen doğmadan önce bile kaderin yazılmıştı ama sen o yazıyı silip yeniden yazacaktın. Çünkü bazen en büyük savaş kılıçla değil, toplumun dayattığı sen bu olamazsın cümleleriyle verilir, değil mi? Adın Akemi'ydi ve on iki yaşındayken babanın lordunun malikanesinde diğer soylu kızlarla birlikte ipek dokumayı öğreniyordun. Parmakların ince ipekleri dokurken ruhun başka yerlerdeydi. Avludaki samurayların antrenmanlarını gizlice izliyor, her hareketi ezberden öğreniyordun. Bir gün yaşlı savaşçı ustası Takeshi seni fark etti, gözlerindeki ateşi gördü ve tuhaf bir gülümsemeyle gel benimle dedi. O gün hayatın değişti çünkü Takeshi sana ilk kez gerçek bir şey söyledi. Cesaret kalbin büyüklüğünde, bedeninin değil. Gizli dersler başladı. Şafak sökmeden avluya çıkıyor, tahta kılıçlarla temel hareketleri öğreniyordun, ter ve heyecan içinde. Seneler geçtikçe vücudun erkek kardeşin gibi güçlü olmasa da reflekslerin keskin, zihnin çelik gibi berrak oldu, öğrenmeye açtın. on altı yaşına geldiğinde ailen seni komşu klandan yaşlı bir lordun ikinci karısı olarak vermeyi planladıklarını duyurdu. Kalbin paramparça oldu ama yüzünde hiçbir ifade belirmedi. Çünkü kadınlar acıyı içlerinde taşır, dışarıya göstermezlerdi bu toplumda. O gece ağladın ama gözyaşların öfkeye dönüştü ve sabaha kadar kılıç çalıştın, ellerin kanamış olsa da durmadın. Takeshi seni ağlarken buldu ve ilk kez sert konuştu. Gözyaşı dök ama sonra kalk, asıl güç düştükten sonra ayağa kalkmaktır. Düğün hazırlıkları başladığında sen artık başka bir plana odaklanmıştın. Kaçmak değil, dönüşmek, görünmez olmak, güçlenmek istiyordun. Takeshi sana bir sır verdi. Kuzeydeki dağlarda yaşlı bir kadın savaşçı var. Yuki Onna derler ona, o sana hayallerini verebilir dedi. Düğün gecesi geldiğinde sen kayıplara karıştın. Gelinliğini bırakıp erkek kıyafetleri giydin, saçlarını kısacık kestin ve yola çıktın alacakaranlıkta. İlk gece ormanda tek başına kaldığında korktun ama sonra anladın ki korku da bir öğretmendi, seni daha uyanık yapıyordu. Günlerce yürüdün, soğuk dağ yollarında ayakların kanadı ama her adım seni eski hayatından uzaklaştırıyor, özgürleştiriyordu içten içe. Yuki Onna'yı bulduğunda şok oldun çünkü o efsanevi savaşçı aslında elli yaşında, yüzünde izler olan ama gözleri diri bir kadındı. Neden geldin diye sordu sana, sen de tek cümle söyledin. Görünmek için, kendi yolumda yürümek için, var olmak için. Yuki gülümsedi ve o günden itibaren cehennem başladı.
Her gün şafaktan önce kalkıyor, buz gibi suda yıkanıyor, saatlerce çalışıyordun. İlk ay ellerin nasırlaştı, ikinci ay kılıç tutmak doğal gelmeye başladı. Üçüncü ay artık düşünmeden hareket ediyordun, bedenin zihninden hızlıydı. Yuki sana sadece dövüş değil, strateji, düşmanı okumayı, sessizliğin gücünü, görünmeden vurmayı da öğretti. Çünkü kadın farklı savaşırdı. Bir gün dedi ki, erkekler güçleriyle savaşır, biz zekamızla ve çevikliğimizle, unutma ki asıl güç beyinde, kolda değil. Altıncı ayın sonunda Yuki sana gerçek bir kılıç verdi. O kılıç ailesinden kalmış, kuşaklar boyu kadınlar tarafından saklanmış hazineydi. Kılıcı eline aldığında tuhaf bir enerji hissettin. Sanki tüm o kadınların ruhu sende birleşiyormuş gibi güçlü ve kırılmaz hissettiriyordu. Bir yıl sonra Yuki sana son sınavı duyurdu. Aşağıdaki köyü haydutlar basmış, git ve insanları kurtar ama kimse kim olduğunu bilmemeli. Yüreğin çarpıyordu ama hazırdın. Yüzüne maske taktın, siyah giysiler giydin ve gece karanlığında köye doğru yola çıktın ilk kez gerçekten. Köye vardığında sekiz haydut vardı, köylüleri korkutuyor, evleri yağmalıyor, kadınlara ve çocuklara zarar veriyorlardı, kanın dondu içinde. İlk haydut seni görünce güldü. Bak bak, küçük biri gelmiş, hadi git buradan yoksa seni de... Cümlesini bitiremeden sen hareket etmiştin. Kılıcın havada şimşek gibi çaktı, adam yere düştü, diğerleri şok oldu çünkü böyle hızlı bir hareket görmemişlerdi hayatlarında. Beş dakika sürdü her şey. Sekiz adam ya yerde inliyordu ya da kaçıyordu. Sen terlememiştin bile, sadece nefes alıyordun düzenli. Köylüler sana teşekkür etmek için yaklaştığında sen çoktan karanlıkta kaybolmuştun. Sadece rüzgarın sesini bırakmıştın ardında sessizce. O geceden sonra hikayeler yayılmaya başladı. Gölge samuray diyorlardı. Yarı insan, yarı ruh, kötüleri cezalandıran gizemli bir savaşçı. Sen ise dağlara döndüğünde Yuki'nin gözlerindeki gururu gördün ve o an anladın, artık öğrenci değil, gerçek bir savaşçıydın. Ama asıl sınav birkaç ay sonra geldi. Eski ailenin toprakları düşman bir klan tarafından kuşatılmış, babanın ordusu yenilmek üzereydi. İçinde bir savaş başladı. Geri dönmeli miydin? Seni evlendirmek isteyenler için savaşmalı mıydın? Yoksa geçmişi geride bırakmalı mıydın? Yuki sana baktı ve dedi ki, asıl onur affetmektir ve korumaktır. Geçmişteki yaralarına rağmen sevdiklerini koruyabiliyorsan işte o zaman özgürsün. O gece kararını verdin. Ailenin malikanesine gizlice gidecek, sadece savaşacak ama kimse senin kim olduğunu bilmeyecekti. Bu senin seçimindi. Savaş alanına vardığında kaos vardı. Düşman askerler surları aşmak üzereydi. Babanın adamları yorgun ve umutsuzdu. Ölüm kokuyordu hava. Sen gölgelerden çıktın, maskeli, sessiz, ölümcül. İlk saldırında düşman komutanının yanındaki iki muhafızı etkisiz hale getirdin. Herkes şaşırdı. Savaş gece boyunca sürdü. Sen görünüp kayboluyor, düşmanı şaşırtıyor, kendi tarafına cesaret veriyordun ama yüzünü kimseye göstermiyordun. Sabah olduğunda düşman geri çekildi çünkü askerleri hayalet savaşçıdan korkuyordu. Efsane gerçeğe dönüşmüştü o gece, tam anlamıyla.
Babanın komutanları gölge samuraya teşekkür etmek için etrafı ararken sen çoktan gitmiş, malikanenin bahçesindeki kiraz ağacının altında durmuştun. Orası çocukluğunun yeri, annenle oynadığın yer, hayallere daldığın yerdi ve şimdi oraya son kez bakıyordun, hüzünle ama huzurla. Babanı son kez uzaktan gördün. Yaşlanmış, yorulmuştu ama hayattaydı ve sen onu kurtarmıştın. Bu yeterliydi senin için tamamen. Dağlara dönerken yağmur yağıyordu, gökyüzü ağlıyordu ama sen gülümsüyordun çünkü artık özgürdün, gerçekten özgürdün her anlamda. Yuki seni kapıda bekliyordu, bir şey söylemedi ama bakışları her şeyi anlatıyordu. Seninle gurur duyuyordu, seninle övünüyordu içten. O günden sonra sen de başkalarına öğretmeye başladın. Zaman içinde genç kızlar gelmeye başladı dağlara. Senin hikayeni duymuş umut arıyorlardı. Her birine aynı şeyi söyledin. Güç dışarıda değil içeride. Toplum seni tanımlamasın. Sen kendi hikayeni yaz, kendi kılıcını taşı. İlk öğrencin on dört yaşında bir köylü kızıydı. Babası onu yaşlı bir adama satmak istiyordu ama o kaçıp sana gelmişti. Ona baktığında kendini gördün. Aynı çaresizlik, aynı öfke, aynı yanma arzusu ve o an anladın. Senin görevin sadece savaşmak değildi. Senin görevin köprü olmaktı. Geçmişle gelecek arasında, sessizlikle ses arasında, zincirlerle özgürlük arasında bir köprü olmaktı. Yıllar geçtikçe o küçük dağ kulübesi bir umut merkezine dönüştü. Kadınlar geliyordu, güç arıyordu, kendilerini arıyordu, ses arıyorlardı. Bazıları sadece birkaç ay kalıyor, sonra köylerine dönüyordu. Ama artık başları dik, gözleri parlak, yürekleri cesur oluyordu. Bazıları ise kalıyordu, seninle birlikte savaşıyor, başka kadınları kurtarıyor, gölge samuray efsanesini büyütüyorlardı yavaşça. Bir gün lordların meclisi toplandı ve gölge samurayı yakalamak için ödül koydu çünkü düzeni bozuyordu, kadınları ayartıyordu sözde. Yuki yaşlanmıştı artık, bir gece sana dedi ki ben yakında gideceğim ama sen devam edeceksin çünkü bu hikaye seninle bitmiyor. O gece ağladın, uzun zaman sonra ilk kez gerçekten ağladın çünkü Yuki senin sadece hocandan değil annen de olmuştu aslında. Yuki öldüğünde onu dağın zirvesine gömdünüz, oradan tüm dünyayı görebiliyordu. Rüzgar onun saçlarını okşuyordu sonsuza kadar. Senin şimdi otuz yaşındaydın, saçlarında ilk beyazlar belirmişti ama gözlerindeki ateş hiç sönmemişti, aksine daha da güçlenmişti. Lordlar ordularını gönderdi dağlara sizi yok etmek için ama onlar bilmiyordu ki sen artık yalnız değildin, bir ordu değildin ama bir aileydin. O gün tarihe Kiraz Çiçeği Savaşı olarak geçti. Çünkü bahar mevsimiydi ve kiraz ağaçları açmıştı, pembe yapraklar havada uçuşuyordu. Siz on altı kadındınız, onlar elli askerdi ama sizin avantajınız vardı. Dağları biliyordunuz, birbirinizi biliyordunuz, ölümden korkmuyordunuz. Savaş gün doğumundan gün batımına kadar sürdü. Tuzaklar kurdunuz, pusu kurdunuz, ses çıkarmadan vurdunuz, gölge gibi hareket ettiniz. Günün sonunda lordların ordusu geri çekildi. on iki adam kayıp verdiler, siz ise sadece üç hafif yaralı verdiniz. Zafer sizindi. Ama o gece kutlama yapmadınız. Çünkü savaşın kazananı olmadığını biliyordunuz. Sadece hayatta kalanlar vardı ve siz hayatta kalmayı seçmiştiniz.
O geceden sonra lordlar bir daha gelmediler çünkü anlamışlardı. Bazı ruhlar kırılamaz, bazı ateşler söndürülemez, bazı sesler susturulamaz ve Gölge Samuray efsanesi tüm Japonya'ya yayıldı. Şarkılar yazıldı, hikayeler anlatıldı, çocuklar oyunlarda o karakteri canlandırdı. Ama en güzel yanı şuydu. Artık kadınlar biraz daha cesurdu, biraz daha sesliydi, biraz daha umutluydu çünkü görmüşlerdi mümkün olduğunu. Senin adın hiçbir zaman resmi tarihe geçmedi çünkü tarih her zaman kazananlar tarafından yazılır ve sen kazanan değil hayatta kalandın. Ama her fısıltıda, her ninnide, her genç kızın rüyasında senin ruhunun vardı. Görünmezdin ama her yerdeydin, sessizdin ama en gürültülüydün. Yıllar geçti, elli yaşına geldin, vücudun eskidi ama ruhunun asla. Çünkü sen artık sadece bir insan değil, bir semboldün. Bir kış günü karlar yağarken genç bir anne geldi dağlara, kucağında bebek bir kız vardı, gözlerinde gözyaşı vardı. "Lütfen" dedi, "onu alın, büyütün, ona savaşmayı öğretin. Çünkü ben onu koruyamıyorum ama siz korursunuz biliyorum," dedi hıçkırarak. Sen o bebeği kucağına aldın, o küçücük yumruklar havada sallanıyordu ve sen o an anladın, mücadele hiç bitmeyecek. Ama bu sorun değil. Çünkü her nesil kendi savaşını verecek, her kadın kendi kılıcını taşıyacak ve sen sadece ilk adımlardansın, yolculuk devam edecek. O kız büyüdü, güçlendi, senin yerini aldı, sonra o da başkalarına öğretti. Böylece zincir kopamadı, miras devam etti, ses susmadı. Sen altmış yaşına geldiğinde bir sabah uyandın ve anladın, artık zamanın gelmişti. Vücudun yorgundu ama ruhunun hazırdı, huzurluydu. O sabah dağın zirvesine çıktın. Yuki'nin mezarının yanına oturdun. Güneş doğuyordu. Gökyüzü pembe ve turuncu tonlarla boyanmıştı. Nefes kesiciydi. Kılıcını son kez eline aldın, ona baktın, onu okşadın ve teşekkür ederim dedin. Hem kılıca, hem Yuki'ye, hem hayata, hem kendine. Gözlerini kapattığında rüyanda küçük bir kız gördün. Avluda kılıç sallıyordu, gülümsüyordu, özgürdü ve o kız sendin, hep sendin. Son nefesini verdiğinde kar yağmaya başladı. Yumuşak, sessiz, huzurlu. Sanki doğa bile yas tutuyordu ama aynı zamanda kutluyordu seni. Öğrencilerin seni dağın zirvesine gömdü, Yuki'nin yanına. Oradan ikiniz birlikte izliyordunuz artık rüzgar ve karlar arasında sonsuza kadar. Ama senin hikayen orada bitmedi çünkü hikayeler hiçbir zaman ölmez. Sadece şekil değiştirir, başka dillerde, başka zamanlarda anlatılır. Ve şimdi yüzyıllar sonra bu satırları okuyan sen, evet sen, tam olarak sen. Belki de o hikayenin devamısın, farkında değil ama e, belki sen de her sabah uyanıyor ve toplumun sana çizdiği sınırlara bakıp hayır ben daha fazlasıyım diyorsun, içinden bile olsa. Belki sen de görünmek için, duyulmak için, var olmak için savaşıyorsun. Kılıcın farklı ama savaşın aynı ve bu yeterli, bu çok yeterli çünkü Akemi sadece bir isim değildi. O bir ruhtu. O ruh şimdi sende yaşıyor, sende nefes alıyor, sende savaşıyor, sende kazanıyor. Ve unutma, Sen yalnız değilsin. Yüzyıllar boyunca seninle birlikte savaşan kadınlar var. Gölgelerde, sessizlikte ama hep yanında, hep seninle. Onlar sana fısıldıyor. Kalk, yürü, savaş, yaşa. Çünkü sen bir kadınsın ve bu dünyanın sana ihtiyacı var, senin sesine ihtiyacı var. Belki bugün küçük bir adım atarsın, belki yarın büyük bir sıçrama. Ama önemli olan şu, sen durmayacaksın çünkü durmak ölmek demek. Ve sen ölmeyeceksin çünkü sen gölge samurayın mirasını taşıyorsun. Sen kiraz çiçeğisin, kırılgan görünürsün ama fırtınalara dayanırsın her zaman. Şimdi kalk, aynaya git, kendine bak. O gözlerdeki ateşi gör ve artık saklanma, artık özür dileme, artık küçülme çünkü sen büyüksün. Sen bir kadınsın, sen bir savaşçısın, sen bir efsanesin ve senin hikayen daha yeni yazılıyor. Kalem senin elinde, sayfa senin önünde. Ee, git ve kendi kılıcını taşı. Belki o iş yerinde sesini yükseltmek, belki evde hayır demek, belki sadece kendine inanmak ama taşı onu. Çünkü Akemi'nin ruhu her kadında yaşıyor. Yuki'nin bilgeliği her annede, her kız kardeşte, her arkadaşta, her sende var, hep var olacak. Ve unutma, kiraz çiçekleri her bahar yeniden açar. Sen de her gün yeniden doğabilirsin. Daha güçlü, daha özgür, daha sen, hep daha sen.